Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Bize Namık geldi. Hafize teyze! Hafize teyze!
Bileyim, bileyim, size Namık geldi.
Ah, Nina, bu kim? <laughs> Sen hatırlamay mısın? Hatırlamadın mı?
Yok, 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 kim o?
Kim o? Yok, bu te bu. <laughs> Bizim enişte var idi. Hidayet enişte, Testi Hidayet. He? Onun kızı vardır, Münevver, Tepsi Münevver. He? Te onun yegeni Namık.
Oh, hayırlı günler.
Duymadıysan sana da söyleyeyim. Bize Namık geldi.